Herkese merhabalar, hoş geldiniz kanalımıza canlarım, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizi soracak olursanız bizler de çok çok iyiyiz. Yine Hakan'ın dükkanındayız. Yemeği yiyip eve geçeceğiz zaten. Bugün cuma demiştim zaten. Herkesin cuması mübarek olsun. Hayırlı cumalar ve bugün Kızılcık şerbeti var. Bugün benim dizim var. Onun için erkenden gideceğiz. Yemeği de yiyeceğiz. Yedik zaten böyle. Geç de olsa yedik ama yine yiyip ondan sonra acıkmamak için eve geçeceğiz. O şekilde. Bu arada Hakan şey getirdi. Çökelek, bakın şu çökelekten getirdi. Bunu yukarıdaki şeye koyacağım. Hakan bu niye böyle şiş duruyor? Şey mi olmuş acaba? Hani ne bileyim, bozulmuş mu? Şiş böyle.
Bozulmaz aşkım.
Çok böyle şiş şiş duruyor. Şöyle
Vakumlamışlar. Şey sıkı vakumlamış o zaman.
şöyle şey getirdi. Hani biliyorsunuz bunun salatasını yapıyoruz ya, çok güzel oluyor. Çökelek getirmiş. Bir de bu peyniri getirmiş. Bu ne